Herkese merhaba arkadaşlar. Dört elementin enerjisiyle su, ateş, toprak ve hava elementinin enerjisiyle birlikte Nisan ayı açılımını yapıyoruz. Kimler için mi? İkizler, Terazi ve Kova burçları için. Şayet sizin de doğum haritanızda yükseleniniz, güneşiniz veya ay burcunuz İkizler, Terazi veya Kova burcuna yerleştiyse işte sizin için Nisan ayı yorumları. Bakalım kariyer konusunda, genel anlamda ve aşk hayatı ile ilgili sizi neler bekliyor? Önce tarot kartlarıyla başlayalım arkadaşlar. Ama güzel, tılsıması, kupa yedilisi, ermiş, ters geldi, güç ve değnek kraliçesi. Hmm, arkadaşlar güzel bir enerji hissediyorum açıkçası Nisan ayı açılımı için. Ee, bana hissettirdiği oldukça pozitif, e, şey, e, pozitif hisler oldu. Şimdi burada şöyle bir şey hissediyorum arkadaşlar. Nisan ayında kalıcılık vaat edecek e, ve uzun sürecek bir takım işlere ya da girişimlere yelken açabilirsiniz. Özellikle bu maddi konularla alakalı. Maddi hayatınıza yeni bir düzen getirmek, yeni bir işe başlamak ya da yeni bir iş kurmak, kalıcı şekilde gelirler elde edeceğiniz yeni bir e, girişimde bulunmak Nisan ayında sizin için e, oldukça yüksek bir olasılık olarak görünüyor arkadaşlar. Burada e, aradığınız maddi destekler e, ve e, işte hmm, işte e, bu e, aklınızdaki şeyle ilgili e, ilerlemek için fırsatlar e, yoktan var olmuş gibi bir anda geceden sabaha e, önünüzde de belirebilir. Niye? Çünkü bu uzun zamandır zaten istediğiniz ve niyet ettiğiniz şeylerle alakalı. Benim bu açılımda hissettiğim şey bu. Siz zaten uzun zamandır e, bir şeylere başla, başlamak ya da yeni bir girişimde bulunmayı istiyorduysanız arkadaşlar, e, bu ay bu fırsatların gerçekten de önünüze geleceği ve uzun sürecek yeni başlangıçlara, yeni maddi kaynaklar, yeni bir iş, yeni bir yeni bir işe girmek, yeni bir iş kurmak vesaire gibi fırsatlar bence sizin için söz konusu görünüyor. Fakat burada neye dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar? Duygusal anlamda özellikle e, tatmin arayışında olduğunuz konular neyse bunlar bu süreçte sizin dikkatinizin dağılmasına, enerjiyi doğru şekilde odaklayamamanıza, yani bu e, kupa yedilisi kartı bana neyi anlatıyor biliyor musunuz? Siz bir şeylerin başlangıç aşaması ve çaba gösterme e, şeyinde olacaksınız, e, girişiminde olacaksınız. Bunu yaparken arkadaşlar e, bu karakter bana hep şeyi hatırlatıyor. E, işte sosyal medyada insanların nelere sahip olduğunu e, görüp içerlenmek, vay işte o da ne yapmış, bu da neye sahipmiş vesaire gibi e, yani gereksiz ve aslında sizi duygusal anlamda e, kendinizi olduğunuzdan daha kötü bir noktada görmenize sebep olan o böyle hayatın bazen bize sunduğu böyle e, havuçlar vardır ya arkadaşlar, <laughs> gösterip de vermediği. Bu havuçlarla işte bence E, hayatı kendi kendinize e, zehir etmeyin. Özellikle de işte e, duygusal anlamda işte ben tatmin olamıyorum, ben elimden geleni yapıyorum, işte gereken adımları da attım ama işte sanki e, benim hayatımda sürekli bir belirsizlik varken böyle uzaktan izlediğim insanlar aldı, yürüdü, gitti vesaire gibi hislerle kendi kendinizi sabote etmeyin. Çünkü burada açılımın bağlayıcı kartı bakın arkadaşlar ermiş kartı ve ters gelmiş. Burada aslında e, ciddi bir Başak Burcu enerjisi de var ermiş kartı ile birlikte. İşte bu kendi kendimizi daha aşağı çeken düşünceler aslında e, yapmanız gereken ve ertelediğiniz bir içsel çalışma, e, çalışmayla alakalı olduğunu bana düşündürttü ermiş kartının ters gelmesi. Çünkü e, ermiş kartı düz olduğunda e, biliyoruz ki biraz daha kişinin izole olması, kendi içine dönmesi, kendi bilgeliğiyle ilerlemesi, kendi iç sesiyle e, ilerlemesi, kendi ışığının kendisi olmasıyla alakalı bir kart. Ama siz zihninizi gereksiz şeylerle ve elinizde neyin olmadığıyla bu kadar e, doldurursanız içsel anlamda e, kalbinizin ya da üst benliğinizin size ışık tutması ve yol göstermesi zor olacaktır. O yüzden e, kaçındığınız, ertelediğiniz, kendi içinizde e, çözmeniz gereken duygusal tatmin yaşamanızın önüne geçen her ne varsa artık bu ertelemeyi bırakıp biraz daha böyle iletişime, sürekli insanlarla stimüle bir iletişim halinde olmaya ara vererek arkadaşlar belki de bir içinize dönebilirsiniz. Ha şayet şöyle bir gerçek de söz konusu. Aranızdan bazıları için de bu açılım bence şunu ifade ediyor olabilir. Zaten bir süredir kendi kendinizi izole etmiş ve içinize dönmüş durumda olabilirsiniz. İşte bu noktada da yeni atacağınız adımlarda hala tekrardan başa dönmeye ya da insanlardan kaçmaya, kendinizi kapatma enerjisine girmeye kendinizi kaptırmamalısınız arkadaşlar. Buna bence Nisan ayında dikkat etmeniz, etmeniz güzel olacaktır. Şimdi bağlayıcı kart ermiş dedik, yani içinizdeki bilgiye, kendi üst benliğinizin ışığınıza güvenerek e, ilerlemeniz gereken bir ay Nisan ayı. Bu şekilde hareket ettiğinizde çok daha rahat bir şekilde sürecin ilerlediğini görebilirsiniz. Vaat edilen şey e, güç kartıyla geldi. E, bu güzel bir sembolik. E, burada e, şeyde kartta gördüğümüz e, dişi figürün başında da sonsuzluk işareti ve bir aslan semboliği var aslında. E, ve yine bana işte Başak Burcu ile alakalı dedik ya ermiş kartı. Yine e, bu kadın figürün üzerindeki e, işte ve kafasındaki tacı, işte bitkilerden, meyvelerden vesaire çiçeklerden yapılmış taç yine bana aslında hasat ve bereketle alakalı, güç kazanmakla alakalı süreçlere işaret ettiğini bana düşündürttü. Özellikle de şöyle hissediyorum arkadaşlar, Nisan ayında yapacağınız girişimlerin, atacağınız adımların siz sonuçlarını E, yani başlatacağınız işle alakalı ya da girdiğiniz işle alakalı daha böyle bir tatmini, sonuçları alacağınız dönem bence Ağustos ve Eylül dönemi olma olasılığı yüksektir. E, ve burada kendinizi e, maddi ve manevi anlamda bağımsız ve güçlü hissedeceğiniz bir dönemin habercisi bir ay Nisan ayı sizler için gördüğüm kadarıyla sevgili arkadaşlar. E, devam eden, e, açılımda devam eden kart da çünkü değnek kraliçesi olarak geldi. Burada çok güçlü bir dişil tanrıça, e, dişil figür enerjisinden bahsetmek söz konusu ve yine değnek kraliçesi olduğu için Koç, Aslan ve Yay burcu e, şeylerini, e, konularını işaret edecektir. Yani içinizden geldiği gibi hareket edebilmek, kalbinizden gelen şeyler için e, harekete geçmek ve aynı zamanda da e, hayatta ilerlemek, hayata bakışınızı değiştirip dönüştürmekle alakalı bir enerji bu noktada söz konusu. Siz kendi tahtınıza oturmak üzeresiniz. Gereksiz içsel karmaşalarla kendi kendinizi aşağı çekmemelisiniz. Nisan ayı aslında size bence bunu anlatıyor arkadaşlar. Oldukça pozitif ve olumlu bir e, açılım olduğunu gördüm. Zihninizle e, ve e, henüz yüzleşmediğiniz duygularla kendi kendinizi sabote etmediğiniz sürece e, benim hissettiğim, e, dediğim gibi Nisan ayındaki süreç özellikle Ağustos e, ve Eylül aylarında size böyle dolu dolu hasatını, meyvelerini verecek bir döneme dönüşecek gördüğüm kadarıyla. Peki tarot deste sonu enerjimiz neymiş? Bir de ona bakalım. Gelen son mesaj ne acaba sizlere sevgili ikizler, terazi ve kovalar? Güzel arkadaşlar, <laughs> tekrardan bir kraliçe enerjisi, tılsım kraliçesi gelen deste sonu enerjisi. E, demek ki bu süreç gerçekten de özellikle e, dünyevi konularla alakalı, maddi konularla alakalı sizin ayakları çok daha yere sağlam basan, e, maddi anlamda kendinizi çok daha güvende hissedeceğiniz e, bir döneme girişin başlangıcı Nisan ayı sizler için gördüğüm kadarıyla. Burada çok fazla tılsım kraliçesinin gölge yönleri olan, işte çok fazla ağır kanlı hareket etmemek, işte her şeyin tam dört dörtlük olmasını bekleyip fırsatları kaçırmamak önemli olacaktır bence. Ama zaten siz hava elementisiniz. İsteseniz bile o kadar yavaşlıkla kendinizi durduracağınızı zannetmiyorum. Bu bence daha çok e, maddi anlamda sonunda kendinizi çok daha güvende hissedeceğiniz bir dönemi sembolize ediyor ve aynı zamanda bu maddi konularda belki de bilhassa kadınlardan gelecek desteklerden bahsedebiliriz arkadaşlar. E, Koç, Aslan, Yay ya da Boğa, Başak ve Oğlak Burcu kadınlar e, bu süreçte size özellikle Nisan ayında oldukça ilham verebilir e, ve destek olabilirler gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Peki Sabian Oracle'ın bakalım sizler için mesajları neymiş? Ee, şimdi burada Sabian Oracle arkadaşlar İkizler Burcu üç ve on altı derece e, kartları geldi ve bu ilginçti çünkü ben e, kartları Açılım öncesinde meditasyon yaparak gelen kartları alıyorum. E, ve ilk Sabian Oracle kartlarını çektiğimde iki tane düştü yine. Ben hani yok bana lütfen bir tane cevap ver, onu paylaşayım diye tekrardan karıştırdım kartları ve yeniden iki kart düştü. Israrla iki derece paylaşmak istedi Sabian Oracle sizinle. üç ve on altıncı dereceler İkizler Burcu'nun. Yani aslında bu da bana ne hissettirdi? Sonuçta işte İkizler, Terazi ve Kova burcu ile ilgili açılım yapıyoruz ve İkizler Burcu da ikilik temasıyla alakalıdır. Kendi burç temasına uygun bir enerjiyle ısrarla sistem ve Sabian bilgeleri iki mesaj vermek istedi. Peki çok da uzatmadan biraz fazla <laughs> konuştum, kusura bakmayın. İkizler Burcu'nun üç derecesi size neyi hatırlatabilir? Şimdi İkizler Burcu'nun üç derecesi arkadaşlar e, kutlamalarla alakalı bir derece. E, işte bir e, şey e, Christmas e, ve e, şey e, ökse otu sembolü var e, şeyde e, İkizler Burcu'nun üç derecesinde. Bunun bize hatırlattığı aslında ne olabilir peki e, hayatımızda? Kutlamalar, geçmişte ailece ve sosyal ortamda insanlarla bir araya gelerek geçirdiğimiz keyifli vakitler, işte ökse o, otunun altında e, verilen işte öpücükler, e, özel günlerin e, ve festivallerin ruhu. E, bu da bana neyi şey yaptı, e, hatırlattı arkadaşlar? Bir Aralık sürecinin, e, çünkü direkt e, Christmas'la alakalı bir e, şey sembolik geldiği için Aralık ayının sizin için önemli olacağını, olabileceğini bana düşündürttü. Ama aralığa gitmeden burada bir festival, özel günler ve kutlama ruhu var. İlk aklıma gelen ne oluyor dolayısıyla ilk hissettiğim bayram arkadaşlar. Çünkü önümüzde bizim en yakın ailece bir araya gelebileceğimiz, sosyalleşebileceğimiz, artık bu şartlarda ne kadar yapabileceğiz orası tartışılır ama e, sanıyorum bu bayram süreci içsel anlamda sizin için önemli bir süreç olacaktır arkadaşlar. Çünkü devamında gelen on altı derece İkizler Burcu kartı olgunluğa geçişle alakalı bir sembolik. Yani demek ki e, aslında Aralık ayına geldiğimiz zaman siz geriye dönüp baktığınız zaman e, bu sene ne kadar büyüdüğünüzü, ne kadar olgunlaştığınızı, adeta akşamdan sabaha büyüdüğünüzü hissediyor olacaksınız arkadaşlar. Bir gecede büyümüş gibi hissedeceksiniz. Hayatı çok daha gerçekçi e, algılıyor olacaksınız e, ve sonunda hayatla alakalı e, bir sakinlik hissine kavuşabileceksiniz gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. E, ilk e, işaretler ama Nisan ayında başlayan sürecin bayramda gelecektir. Peki aşk hayatıyla alakalı e, göz atalım bir de Pixies Love Oracle'la. Şimdi e, Pixies Love Oracle kartlarıyla gelen kanal mesajlarına bakacağız. E, aklınızdaki kişinin, sevdiğiniz, düşündüğünüz ya da şu anda ayrı olduğunuz kişiden size gelen mesajlara bakacağız. Şayet yolunda giden bir ilişkiniz varsa lütfen bu mesajları dikkate almayın. Yolunda giden bir ilişki varsa enerjiye müdahale etmek doğru değildir çünkü arkadaşlar. Bakalım Pixies Love Oracle ne diyor?
Değerini bilmediğim için pişmanım dedi tılsımasına. Kupa yedilisi özür dilerim. Ermiş hislerimi anlatmaya korktum. Güç kartına yanında kendimi yetersiz hissettim. Değnek kraliçesi kartına da kendimi acıyorum dedi şimdi bu aklınızdaki kişi. Şimdi burada benim ilk dikkatimi çeken şu özür dilerim kartı, gerçekten de artık hani inanamıyorum. Ee, üçüncü şeyin grubun açılımını yapıyorum ve size de yeniden özür dilerim geldi. Koç, Aslan, Yay ve Boğa, Başak ve Oğlaklara da özür dilerim gelmişti ve şu yanında kendimi yetersiz hissediyorum kartı yine Boğa, Başak ve Oğlak burçlarına da geldi. O yüzden sizin haritanızda ağırlıklı bir toprak elementi ya da yükselen ay, güneşiniz toprak elementi ise bence o açılıma da bir bakabilirsiniz. Çünkü burada gelen ortak mesajlar var. Özellikle aşk ve e, sevgi konularıyla alakalı arkadaşlar. Şimdi tılsımasına düşündüğünüz e, şu an e, ya bir duraksamada olan ya da bir takım problemler yaşadığınız e, ilişkiniz varsa ya da sadece düşünüyorsanız arkadaşlar, bu tılsımasına değerini bilmediğim için pişmanım e, mesajının karşı taraftan size geliyor olması e, çok güzel, e, çok güzel bir fırsat gibi görünen ve öyle başlayan bir e, ilişkinin e, sizin karşı tarafla alakalı e, hayal kırıklığıyla istediğiniz gibi ilerlememiş olabileceğini bana düşündürtüyor. Çünkü belli ki bu kişi size hak ettiğiniz gibi e, davranmamış arkadaşlar. E, ilk e, şeyim, hissettiğim aslında bu. Çok güzel e, ve çok pozitif başlayan bir şeyin sizi e, hayal kırıklığı hissiyle doldurması söz konusu olabilir ve e, karşınızdaki kişi de zaten size hak ettiğiniz gibi davranmadığının farkında. Şimdi kupa sekizli kartıyla alakalı özür dilerim dedi. Şimdi bu kişi etra ya benim etrafımda zaten bir sürü seçenek var. Bir elim yağda, bir elim balda. İşte sosyal medyadan da e, işte ne bileyim e, bu işte dating application'lardan da e, takılıyorum da günümü gün ediyorum. Aman insan mı yok vesaire gibi ruh halleriyle elindekinin kıymetini bilmeyip e, biraz saçma sapan davranmış olabilir. Bu bana bunu hissettirdi ve şimdi de neyi kaybettiğinin farkında, değerinizi bilmediği için pişman ve gelmiş diyor ki, içinde diyor ki özür dilerim. Peki ermiş kartı ile ilgili ne dedi? Hislerimi anlatmaya korktum. Sanırım bu kart da geldi Boğa, Başak ve Oğlaklara arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi burada e, kendisine ve kendi iç sesine güvenmeyip bunun alelade bir bağlantı e, olduğu hissiyle hareket etmiş olabilir karşı taraf. E, ve aslında kendi iç sesini bastırmış olabilir. Çünkü ermiş de ters arkadaşlar. Siz de karşı tarafta, çünkü partnerlerimiz aynalarımızdır. Dolayısıyla buradaki mesajların bir kısmı sanki sizin hislerinizmiş gibi de size gelebilir. Bu çok normal arkadaşlar. Partnerlerimiz aynalarımızdır. İkiniz de hislerinizi anlatmaya korkmuş olabilirsiniz. Bu da yeterince dürüst ve içten davranmanızın önüne geçmiş olabilir. Aynı zamanda güç kartına da dedi ki yanında kendimi yetersiz hissettim. Yani gerçekten Bu Nisan ayı açılımlarında çok güçlü bir dişil enerji ener- şeysi var, hissiyatı var arkadaşlar. Açılımlarda net bir şekilde görünüyor. Sizin gücünüz, sizin e, işte o tam bir dişil tanrıça figürü gibi e, kendin, kendinizin ayaklarınızın üzerinde durmanız e, ve belki işte e, bilginiz, sakinliğiniz nedeniyle bu kişi yanında kendisini yetersiz hissetmiş. Ama bu o kişiyle alakalı, e, kendisiyle alakalı yüzleşip bu hisleriyle alakalı e, o çözmesi gerekiyor. Sizin bu konuda yapabileceğiniz bir şey yok. Ne yapacaksınız? Hani kendi gücünüzü, kendi olduğunuz gibi biri davranmayıp kendinizi mi saklayacaksınız? Bunun için yapabileceğiniz bir şey yok. Bu kişi kendi gücünün farkına varması gerekiyor kendi içinde. Ve sizi değnek kraliçesine de dedi ki kendime acıyorum. Sizi gerçekten çok güçlü bir kraliçe gibi görüyor ve sizin yanınızda kendisini e, yani belli ki size eşit bir güçte e, görmüyor. Hak ettiğiniz e, gibi, hak ettiğiniz bir kral gibi davranamamış. Siz çünkü net bir şekilde bir kraliçe enerjisinde, bir dişi tanrıça enerjisinde görünüyorsunuz. Peki Pixies Love Oracle kartlarına bakalım. Bu kişi içsel anlamda, duygusal anlamda pek iyi hissettiği bir yerde değil arkadaşlar. Bir depresif bir enerjide, bunu söyleyebiliriz. Oo, <laughs> deste sonu enerjisi de zaten bakın arkadaşlar, ay düştü. Ve o gelmek istedi yani. Yokluğum beni tüketti ve altında da hayat sensiz anlamsız. Bu kişi aslında sizinle arasındaki bağlantının ne kadar özel olduğunu ve kaybettiği şeyin ne kadar değerli olduğunu şu anda içsel anlamda anlamış. Kendi kendisini dövüyor. Kendi yetersizlik hissiyle baş eder ve kendisine acımayı bırakırsa arkadaşlar, e, bu kişi zannediyorum ki zaten size kendisini yeniden hatırlatacak. Benim hissettiğim açıkçası bu oldu arkadaşlar. Peki bir de şimdi hadi son olarak e, Nisan ayında İkizler, Terazi ve Kova burçlarını e, neler bekliyor? Charmlarımızla, sembollerimizle bakalım. Bakalım neler gelecek arkadaşlar. Şöyle bir güzel karıştırayım. Aa, biri düştü. Evet, ne geldi? Şimdi ilk gelen arkadaşlar e, ne oldu? Eyfel Kulesi oldu. Şimdi burada e, hani kendinizi belki de böyle e, hem e, romantik, aklınızda romantizm olabilir. Eyfel Kulesi işte en çok nedir? Evlenme teklif edilen, romantizmle eşleştirilmiş Paris'in sembollerinden birisi. Demek ki romantizm ya da işte farklı ülkelere, farklı yerlere gitme isteği ya da e, farklı ülkelerden, yabancı kültürlerden birileriyle e, flörtleşme, iletişim kurma, e, bu gibi e, temalar hayatınıza gelebilir. Aynı zamanda bu yüksek bir kule ve kraliçe enerjisinden bahsettik.
E, aklınızdaki kişi e, sizi e, gerçekten de yüksek böyle işte e, yüksek bir kulenin tepesinde bir kraliçe gibi algılıyor ve size ulaşamayacağını düşünüyor belki içten içe. Sizi gözünde çok büyüttüğü için de kendisini yetersiz hissedip kendisine acıyor diye bana düşündürttü bu e, Eyfel Kulesi sembolü arkadaşlar. Şimdi ikinci gelen şey de bir kayakçı sembolü. Yani bu ay aslında şu kupa yedilisi e, ve ermiş kartının e, dikkatimizi çektiği şeylere, e, yani duygusal olarak e, ya da işte tatmin olmamakla alakalı, içimize iç, içsel çalışmamızı ihmal etmekle alakalı şeyleri bana yine hatırlatıyor. Sorunlara saplanıp kalmayın diyor yani. Sorunlara saplanıp kalmak yerine sizi hafifletecek çözümlerle sorunların üzerinden kolayca kayıp geçin arkadaşlar. Size gelen mesaj aslında bu. Üçüncü gelen <laughs> mesaj bence çok komik oldu. İkizler, terazi ve kova burçlarına. Yani şimdi dillendirmeme gerek yok arkadaşlar. Hangi konuda neyi batırdığınızı düşünüyorsanız hadi arkadaşlar temizleme zamanı. Ne battıysa olan olmuş, buna artık gülüp geçin. Batan şeyi temizleme zamanı. Çünkü biz insanız ve hayatta her şey insanlar için. Hani bir şey yaptığınızı düşünüyorsanız sıvamayın bari, temizleyin arkadaşlar. <laughs> Bence Nisan ayında gelen size önemli mesajlardan biri de bu. Sorun varsa çözümü de her zaman sizin elinizde arkadaşlar. Nisan ayı için benim aktarmak istediklerim, gördüklerim, hissettiklerim bu şekilde. Ee, şayet bu videoyu hoşuna, şayet bu video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi, henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın.